Bu wiextreme AL modeli için namluda bulunan bu Picatinny'ye bir fener bağlantısı yapacağız. Saçma sapan red dot'lar takmıyoruz arkadaşlar. Tüfeği buradan kullanırken şuradan <laughs> müdahale edebiliyoruz. RS Silah'tan herkese tekrar merhaba. Yasin tam kapanışa yakın geldi. Geçen hayırlı olsun demiştik. Bu wiextreme AL modeli için. AL modelinde görmüş olduğunuz gibi güzel bir Picatinny aparatımız var burada. Taktik bir tüfek diye geçiyor. Hani öyle nitelendiriyoruz bunları. Alüminyum kundağı da güzel. Elimde M-Lock Picatinny Ray için şuraya bir fener aparatı vardı. Bu akşam saatinde bulamadım ama şimdilik namluda bulunan bu Picatinny'ye bir fener bağlantısı yapacağız. Feneri şimdiden söyleyeyim, biraz tuhafınıza gidebilir. Tabanca platformu için üretilmiş. Şu şekilde lazer ve fener kombinasyonuyla çalışan şöyle küçük bir fenerimiz. Küçük ama etkili. 1800 lümen gibi bir lümeni var bunun. Bunu takalım. Yasin'in de beğendiği fener olduğu için ki herkesin kendi kullanım amacına uygun ya da isteğine göre modifiye yapacağız. Modifiyeden ziyade küçük eklenti diyelim. Yasin'in en beğendiğim <laughs> özelliği güzel parasına kıyıp güzel bir red dot aldı. Saçma sapan red dot'lar takmıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz 3E'nin CRS GEN 1 modeli. Şöyle beğendik. Üzerine hızlı bir şekilde montajını yaptık. Daha önceden pilini takmıştık. Namluya da şuraya yakışan şekilde hop aparatları şöyle sıkıştırıyoruz. Evet, yani gelişen <laughs> teknolojiye ayak uydurduk. Hızlıca monte ettik. Tüfeğimiz şu şekilde gözüküyor. Kameraman arkadaş nasıl gözüktüğünü bize bir kaş göz yapsın. Beğendin mi? Beğendim.
Çok süper.
Evet. Açık haline bakalım. Şu şekilde fener. Bunda fener lazer kombinasyonu var. Şu an sadece lazer. Bu lazer ve fener birlikte yandığında, bu da sadece fener yandığında şöyle strobe yaptık. Tüfeği buradan kullanırken sağ el atıcı için şuradan <laughs> müdahale edebiliyoruz. Evet. Bu şekilde. En hızlı şekilde yaptığım video bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. RS silahtan alacağınız herhangi bir tüfeğe farklı modifikasyonlar gerçekleştirebiliriz. Üzerine eklentiler ekleyebiliriz. Dilerseniz parça değişiklikleri yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Nice videolarda birlikte buluşmak üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.